Domatese de geldi. Ama ne geldi? Şu balığa bir bakın, şu balığa. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün yine gölümüze geldik balık avına. Ee, biraz ekmek içiyle, hamurla falan uğraştık, tuttuk balığımızı. Şimdi arkadaşlar orada pişiriyor ama ben e, video için daha değişik yemler kullanmaya çalışacağım. Şimdi elimde bir salatalık, bir domates var. Bunlarla sazan tutulur mu? Ee, iğnenin ucuna takacağım. Şimdi bunları test edeceğiz arkadaşlar. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan şöyle bir e, testimi yapayım. İnşallah işe yarar. Şöyle kabuklarını soyacağız. Şimdi sıra sıra deneyeceğim. Kabuğunu da deneyeceğim. Kabuğuna geliyor mu ama kabuğuna sanmam gele. Şöyle dilimler balığın ağzına gelecek şekilde, şu şekilde. Şimdi şöyle gözüksün diye arkadaşlar takacağım. Şu biraz büyük gibi. Küçüğü takayım. Heh. Bu yeterli sanırım. Şunu bir deneyeceğim. Şu yemler burada dursun. Şimdi bunu deneyeyim. Ondan sonra domatesi deneyeceğim. İnşallah düşer. Bu da başka bir sazan yemimiz olur.
Yerimiz çok ağaçlık olduğu için oltaya atmak biraz zor oluyor. Aslında ağaçsız olan bölgemiz de var ama rüzgar çok. Şimdi burayı rüzgar almadığı için biraz daha sesimiz net olsun diye buraya geldim. Şimdi öyle bir beşer dakika çekeceğim. Aha, olta ota geçti.
Oh dibe. Vurdu vurdu. Oo. Oo arkadaşlar. Salataya gelen yem, balığa bakın. Salatalık balık. <laughs> Çok iyi. Muhteşem. Hmm. Ama şeyi dolaştırmış ya. Ay namussuz. Arkadaşlar canlı canlı videoyu kesmeden tuttuk. Şöyle göstereceğim hatta. Bakın video çalışıyor mu? Kayıtta mıyım? Şu an kayıttayım, evet. Balığımız. Şimdi bu balığı bırakacağım. Tekrar takıp atacağım. Şimdi nerede bizim iğnemiz? Bakın arkadaşlar. Salatalığımız şöyle taktık. Salatalığımız. Şöyle oltamızı ileri doğru atalım. Hı. Şimdi bekleyelim. Salata işe yaradı. Ama bir daha deneyeceğim. Biraz kısa düştü. Bunu biraz daha uzağa atsam daha güzel olacak. Heh. Gönül isterdi ki şöyle uzaktan çekim alayım ama arkadaşlar yemekle uğraştığı için rahatsız etmek istemedim.
Şu anda çaya çağırıyorlar ama şu videoyu tamamlayıp öyle gideceğim. Böyle video daha çok görsün diye. Heh. Şöyle. Şimdi ot çok olduğu için sürekli içeride otlara falan geçiyor. Gördüğünüz gibi şu biraz büyük. Karınca git o tarafa. Heh. Bir küçülteyim bunu. Şöyle bir şey.
Şunu biraz saracağım. Burada çünkü kullanamıyorum. İpini kısaltayım biraz. Hı, öyle yeter. Şimdi biraz daha rahat oldu ha. Şimdi deneyelim. Şu otlardan bir o tarafa alamadım bunu. Şu salatalardan cebime koymuştum. Şunları bir yemleme yapayım. Şu an vuruyor yeme. Oo, muhteşem balık vurdu. İnşallah kaçırmam.
Oo. Arkadaşlar salataya gelen balığa bakın. Doğan! Doğan! Çabuk bir gel. YouTube için ekran fotoğrafı almam lazım. Şimdi bu salatalığa geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, ikinci balığım salataya gelen. Çok dehşet vuruyor. Yani böyle hiç mızmızlanmıyor hamur içi gibi. Kokusu da var ya bu salatanın. Şimdi salatanın kokusu da suyun içinde demek ki bunları cezbediyor. Gelir gelmez böyle hemen vakumluyor. Şu balığa bakın arkadaşlar. Doğan! Abi gel! Bir ekran fotoğrafı almam lazım. Gel bir. Şu videoyu durdur. Bir tane şey YouTube fotoğrafı alacağım da ekrana koymak için. Salatayla tuttum ha. Oltaya basarsan.
Yok yok gidelim. Bu nasıl yer amına?
Bu yandan geleydin ya. Oltaya basma.
İyi.
Ha bu şeye geç, onu çıkar. Dur dur. Bas dursun. Şimdi arkadaşlar salataya çok güzel iki tane balığımızı aldık. Hiç yani videoyu duraklatmadan. Şimdi ee, domatesi deneyeceğim. Şimdi bu domatesin şu iç kısmı var. Hani herkes böyle çekirdekli tarafı ve yenmesi çok hoş olan taraf. Onu takacağım. Şöyle taktım. Şöyle size de göstereyim arkadaşlar. İnşallah görüyorsunuz. Şimdi bir de bunu deneyeceğim. Hadi oğlum. Şu ağaçlardan da kurtulamıyorum. Heh. Güzel yere gitti. Bir de bunu deneyeceğim. Domatesi geliyor mu? Ama ben eminim domatese de gelir.
Domatese hiç vurmadı. Hiç dokunmadı bile domatese. Ya da ses yaptık, balıklar kaçtı. Ve ben biraz daha salata doğrayacağım. Yemlenir belki gelir.
Çünkü domateste salatadaki gibi koku yok. Ama ben vurur diye düşünüyordum. Hiç dokunmadı bile. Yani yine otlara geçti. Tekrar domates taktım. <clears throat> Bir daha deneyeceğim.
Oo. Oo, dur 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 dur. Muhteşem balık geliyor, muhteşem. Oo, bunlar çıldırmış bu balıklar. Şuraya bakın arkadaşlar. Vay. Domatese de geldi. Ama ne geldi? Şu balığa bir bakın, şu balığa. Uuu. Oğlum ne böyle lan? Şu kancayı bir çıkarayım. Oğlum balıkların vırdakları nasıl geçmiş bu buna? Şu balığın büyüklüğüne bakın. Bunun açısını da böyle vereceğim arkadaşlar. Şu domatesin görmüş olduğunuz o çekirdekli tarafını koydum. Buna da geldi. Ee, muhteşem bir şey. Vallahi ekmek içiyle bu kadar balık tutamadım ben. Bugün nasibimde yokmuş yani. Bu büyüklükte balık tutamadım ekmek içi hamurla. Ama bu salataya, domatese geldi arkadaşlar. Ee, şimdi ben bu videoyu paylaşacağım. İzleyen arkadaşlar olur da bir e, balığa falan giderse, hamuru biter, ters bir şey olursa deneyebilir bunu. Salata, domates. Arkadaşlar bu balıklar var yani böyle hamur gibi oynamıyorlar bak. Böyle vakumlayıp alıp götürüyorlar. İnşallah siz de denersiniz, görürsünüz. Şu balık muhteşem ama balığı bırakacağım. Şimdi bizim orada bir dört tane balığımız pişiyor zaten. Gerek yok fazlasına. Şu balığın büyüklüğüne bakın, balığın ağzının büyüklüğüne bakın. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Çok güzel oldu, çok sevindim. Şimdi bahçeden hemen domatesle salatayı alıp bundan sonra göle geliyorum. Daha hamur mamur yok. Şimdi bunu da bırakacağım. Gidip ondan sonra çayımı içeceğim. Dehşet bir şey, dehşet. Çok güzel. Akşam saati, balığın da yemlenme saati. Şimdi şunları e, belki niye şey yaptım ki, bunları doğrayayım. Hem de balık biraz daha alışmış olsun.
Şu domatesi de doğrayayım. Videomuzu çektik arkadaşlar. Çay hazır. Gidip çayımızı içelim. Balığımızı yiyelim. Bugün de burada akşam ettik. Oltamızı toplayalım. Herkese tavsiye edilir. Kahve önünde akşam edene kadar gelin e, balıkta akşam edin arkadaşlar. Çayınızı alın, kahvenizi alın. Oo, niye girmedi? Niye zorlattı? Vay be. Heh, sıkışmış. Şimdi şu iğnemi de şöyle alayım. Ben orta tarafta bunu toplarım. Arkadaşlar kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben kaçtım. Allah'a emanet olun.